iki bin on altı yılından beri Çerkezköy Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası'nın başkanlığını yapmakta olduğum bu kurumun tekrar önümüzdeki yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki tarihi Pazar günü oda seçimleri olacağından burada adaylığımı sizlerin sayesinde esnafımıza ve vatandaşlarımıza açıklamak istiyorum. Bundan dolayı bu açıklamayı yaparken neye önem verdik? Yani sahada esnafımızla yaptığımız görüşmeler, bununla beraber yönetim ve denetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte oluşturmuş olduğumuz düşünceler, değerlendirmeler sonucunda bu kararı almış bulunmaktayız. Bu almış olduğumuz bu kararın hepimize hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bundan sonra da seçildiğimiz takdirde yine aynı şekilde, aynı yani ciddi bir anlamda çalışmalar yaparak esnafımıza faydalı olmaya çalışacağımızı buradan bunun sözünü sizler sayesinde vermek istiyorum. Burada kısaca şunu söylemek istiyorum. Evet, bu görev aldığımız süre içerisinde ne yaptık? iki bin on sekiz yılında görev aldıktan sonra özellikle Tekirdağ Büyükşehir olduktan sonra iki bin on dört yılında burada bütün arşivlerin, yani ticari plakalarda bulunan bütün esnaf arkadaşlarımızın arşivleri tamamen Tekirdağ'a gitti. Bununla beraber Tekirdağ ulaşıma gidip gelmek büyük bir sorun, büyük bir sıkıntı oluşuyordu. Aynı zamanda bir zaman kaybı oluşuyordu. Bunun önüne geçmek adına Çerkezköy Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediyesi'ndeki yetkililerle görüşme yapmamız sonucu iki bin on sekizin Mart ayı itibariyle Çerkezköy'ümüze bir U K M birimi açmış olduk. Bu açmış olduğumuz birimden sonra da yani insanların hem zaman kaybının önüne geçmiş olduk hem de Tekirdağ gitme zorunluluğunu ortadan kaldırmış olduk. Çünkü bizim özellikle ticari plakalarda ama yol izin belgesi olsun, işte ama ne bileyim çalışma izin belgesi olsun, devirlerde veya model değişikliklerinde mutlaka bu tür yani yazışmaların tamamı Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde U K M biriminde yapılıyor. O günden bugüne de şu anda halihazırda onları Çerkezköy'deki kurulmuş olan U K M birimimizde yapmaya devam ediyoruz. Bunun haricinde kurtarıcımız yetersizdi. Yani var olan kurtarıcımız şu anda yani esnafımıza tam olarak hizmet veremiyordu. Bunun ne yapmamız gerektiğini düşündük. Daha büyük bir kurtarıcıyla, genelde bizim araçlarımız yirmi yedilik, yirmi dokuzluk, otuz kapasiteli koltuklu. Bunu yani büyütmek adına daha göreve geldiğimiz yani birinci, ikinci ayında falan da büyütmemiz gerektiğini düşündük ve dolayısıyla küçük kurtarıcıyı verip büyük kurtarıcı aldık ve o günden itibaren de hiçbir kar amacı gözetmeden esnafımıza yirmi dört saat kurtarıcı hizmeti vermeye başladık. İnşallah bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi yılının Mart ayında bir pandemi süreci yaşadık. Bu pandemi süreci yaklaşık bir, bir buçuk sene gerçekten esnafımızda çok büyük olumsuz etkileri oldu. Yani biz bunların çalışmalarını yakından takip ettik. Esnafımızın mağduriyetlerini gidermeye adına çalışmalar yaptık. Tabii bu pandemi sürecinde neydi? Hükümetimizin aldığı tedbirler doğrultusunda çalışmalarımızı yapıyorduk. Burada da oluşturulan işte birimlerle bunları paylaşıp yani nasıl faydalı oluruz, nasıl fayda sağlarız? Esnafımıza bu şekilde çalışmalar yaptık ve ilk başta tabii biraz sıkıntılı oldu süreç ama sanayi kenti olduğumuzdan dolayı gerçekten yani esnafımızın çok mağdur olmadığını düşünüyorum. Yani burada taksici esnafımız olsun, işte J plaka, M plaka ve diğer nakliyeci esnafımız olsun. Yani çok az bir zararla bu pandemi sürecini atlattık diye düşünüyorum. Onun haricinde baktığımızda benim her zaman savunduğum ve ön planda tuttuğum Çerkezköy ve Kapaklı gelişen bir yer. Gerçekten devamlı göç alıyor sanayi kenti olmamızdan dolayı. Yani birleşik iki ilçe olarak bakmak lazım. Fakat burada toplu ulaşımda zaman zaman vatandaşlarımızın şikayetleri belki sizlere de geliyor. Biz bunun önüne geçmek adına özellikle yani esnafın huzurunu sağlamak, bununla beraber vatandaş memnuniyetini ortaya çıkarmak adına birleşme konusunda yani toplu taşıma araçları dolmuş plakalı araç sahiplerini zaman zaman burada toplantılara çağırdık. Ama Kapaklı Belediyesi ama Çerkezköy Belediyesi bunlara müdahil oldu. Yani şimdi o günden bugüne evet bir yol aldık mı aldık. En azından kendi fikirlerimizi, düşüncelerini onlar da kendi aralarında değerlendirdi. İnşallah bu birleşmeyi çok önemsiyorum. Bundan sonra yapacağımız toplantılarda da yani bu birleşmeyi sağladıktan sonra hem huzurlu bir çalışma ortamı olacak hem de bununla beraber vatandaş memnuniyeti ortaya çıkacak. Çünkü yeni yeni hatlar oluşuyor. Bu göçten dolayı yeni yeni güzergahlar olmak, oluşturmak zorundayız. Bunun önüne geçmek adına veya bu çalışmaların daha düzgün, daha ciddi bir şekilde yapılması adına bu birleşmeyi çok önemsediğimi buradan size söylemek istiyorum yani.